Değerli arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. Bitcoin'e bakacağız arkadaşlar. Bitcoin'deki güncel fiyat hareketlerini inceleyeceğiz. Bunun dışında yine Bitcoin ile ilgili ünlü milyarder Bitcoin için o tarihi işaret ettiği, beklediği rakamı açıkladı şeklinde bir haber var. Bunu da bu videoda sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, Bitcoin son yirmi dört saatte yüzde üç gerileyerek an itibariyle yirmi üç bin sekiz yüz dört dolara geriledi. Gün içerisinde en düşük yirmi üç bin dört yüz altmış dolar, en yüksek ise yirmi beş bin yüz otuz dört doları gördü. Ethereum'a göre yüzde iki nokta on ikilik değer kaybı var. Hacim son yirmi dört saatte yüzde sekiz nokta yetmiş bir artarak otuz dokuz milyar sekiz yüz doksan beş milyon dokuz yüz seksen iki bin yedi yüz yirmi iki dolar olarak gerçekleşti. Birim fiyatın gerilemesine paralel olarak market değeri de yüzde iki nokta doksan dokuz azalarak dört yüz elli dokuz milyar iki yüz otuz bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz seksen bir dolara geriledi. yirmi dört saatlik hacmin market değerine oranı yüzde sekiz nokta altmış dokuz ve ciddi anlamda bir satış baskısı gördüğünü söyleyebiliriz Bitcoin'in. Evet, şimdi gelin kısa, orta ve uzun vadedeki grafiklere bakalım. Haftalık bazda yüzde dokuz nokta on altı getiri, aylık bazda yüzde on iki nokta altmış getiri, üç aylıkta yüzde kırk iki nokta altmış yedi getiri, altı aylıkta da yüzde on iki nokta elli dokuz getirisi var Bitcoin'in. Yıllık bazda bakıldığında yüzde kırk beş nokta yetmiş dokuz kayıp, iki bin yirmi üç başı itibariyle baktığımızda da yüzde kırk üç nokta doksan üç getirisi olduğunu görüyoruz. Evet, şimdi gelin bir de ünlü milyarder Bitcoin için o tarihi işaret ettiği, beklediği rakamı açıkladı şeklindeki habere bakalım. Galaxy Digital Holdings C E O'su Mike Novogratz, Bitcoin'in yükselme şansı olduğuna inanan tarafta yer aldığını belirtti. Novogratz tarihte vererek B T C'de beklediği değeri açıkladı. Galaxy Digital Holdings C E O'su Mike Novogratz'ın açıklamaları piyasada ciddi anlamda etki etti denilebilir. Bu bir FOMO oluştu, oluştuğunu da gösteriyor. FOMO ile ilgili Bloomberg'in on beş Şubat tarihindeki habere göre Bank of America konferansında konuşan Galaxy Digital Holdings C E O'su Mike Novogratz, iki bin yirmi üçün B T C'nin otuz bin dolara ulaşarak tamamlanması halinde en mutlu adam olacağını söyledi ve ekledi. Fiyat hareketlerine baktığımda, arayan müşterilerin heyecanına baktığımda FOMO oluştuğunu görüyorum. Bu çeyreğin sonunda otuz bin dolarda olmamız beni şaşırtmazdı dedi. Tabi bu tahmin Novogratz'ın geçmişte yaptığı diğer tahminlerin oldukça altında. Galaxy C E O'su geçmişte yaptığı bir öngörüsünde Fed faiz oranlarını arttırmaya devam etmesi halinde Bitcoin'in iki bin yirmi yılı sonuna kadar beş yüz bin dolara kadar da çıkabileceğini düşündüğünü belirtmişti. Öte yandan Novogratz bir Şubat'ta yirmi beş puanlık faiz arttırımı açıklayan Fed Başkanı Powell'ın faiz arttırma konusundaki tutumuna da dikkat çekti. Novogratz, Fed'in yakın bir zamanda tutumunu değiştirmesini beklemediğini de belirtti. Bu yıl sert, eski yüksek seviyelere geri dönebileceğimiz konusunda Ee, beni şüpheye düşüren şey Fed Başkanı Powell yapacağını söylediği şeyi gerçekten yapıyor ve Fed'in zaman, yakın zamanda yön değiştirip faiz indirimine gitmesini beklemiyorum dedi. Fed'in Şubat ayındaki faiz arttırımının ardından Powell'ın A B D'de enflasyonun yavaşlamaya başladığını belirtmesi üzerine Bitcoin'in kısa süre içinde yirmi dört bin doların üzerine çıkmış ve ardından yirmi iki bin dolar altına gerilemişti. Kripto korku ve açgözlülük endeksi altmış iki seviyesine yükseldi. on dört Şubat'ta A B D'de Ocak ayına ilişkin enflasyon verilerinin açıklanmasından ardından B T C yönünü yukarı çevirdi ve özellikle son yirmi dört saat içinde ciddi anlamda değerler kazanmıştı. Ağustos ayının ortasından bu yana en yüksek seviyesi olan yirmi dört bin yedi yüz doların üzerine de çıktığı görülmüştü. Kripto para piyasasında dönük yatırımcı duyarlılığı da sağlıklı görünüyor. Kripto korku ve açgözlülük endeksi dokuz puan artarak yüz üzerinden altmış iki puana yükselerek nötrden açgözlülük bölgesine de gelmiş oldu. Endeks iki bin yirmi iki boyunca etkisini sert bir şekilde hissettiren kripto kışı boyunca altmış seviyesinin üzerinde göremezken altmış seviyesi en son yirmi sekiz Mart iki bin yirmi iki tarihinde görüldü. Evet, haber bu şekilde arkadaşlar. Tabii, e, hafta bazında ciddi anlamda bir getirisi var ama tabii şu son yirmi dört saatte de bir kayıp olduğunu da hatırlatmakta fayda var. Bakalım önümüzdeki saatlerde Bitcoin ile ilgili bu dalgalanma nasıl devam edecek, hep birlikte takip edeceğiz arkadaşlar. Evet, videoyu burada sonlandırıyorum. Bu arada bu videoda verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye ne al ne de sat demiyoruz. Dolayısıyla karınızdan ve zararınızdan birebir sorumlusunuz ve bunun böyle olması uzun vadede yatırımcı profilinizin gelişmesi açısından çok daha doğru sonuçlar oluşturur diyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.